Herkese merhaba, ben AliveinGames.com'dan Evrim. Bugün size TERA Online'ın tanıtımını yapacağım. TERA Online, Blue Studios tarafından geliştirilen non-target bir MMORPG oyunu. Şu anda server listeyim. Server liste şöyle bir olay var. PvP serverlar ve PvE serverlar var. PvP serverlarda PK modunu açan birisi istediği birisine saldırabiliyor. PvE serverlarda ise durum biraz farklı. İki tarafın da PK modunu açması gerekiyor. Ben bir PvE sunucusuna girerek devam edeceğim. Enter server diyerek sunucuya giriş yaptım. Gördüğünüz gibi gayet farklı, güzel bir giriş ekranı var. Şu anda yaratılı hiçbir karakterim olmadığı için slotlarım boş. Altta New Karakter butonuna tıklayarak yeni bir karakter yaratacağım. 7 farklı ırk ve 8 farklı sınıf var TERA Online'da. Şu anda Human ırkını görüyorum. Human erkekleri ve Human kadınları. Kastanik, yine Humanları andıran boynuzlu tipler. Amanlar kaslı, tam böyle tank ırkı diyebileceğimiz karizmatik yaratıklar diyebilirim. Popori, bunlar böyle ayıcıklar. Bu ırkta kadın ve erkek yok. Elin ırkı da aynı şekilde kadın ve erkek yok. Barika ırkında da kadın ve erkek yok. Ki çok güzel bir sınıf. Gerçi bunun kadını da nasıl işlenebilirdi ki zaten. Bunun böyle olması iyi olmuş. High elf'lerde yine kadın ve erkek olmak üzere iki cinsiyet var. Şöyle göstereyim hemen. Ben Kastanik ırkının kadınını seçerek devam edeyim. Ve sınıflara geldim. Warrior sınıfı gayet hızlı, çift kılıç kullanan, seri atak yapan bir sınıf. Lancer, TERA Online'ın tankları, gördüğünüz gibi orijinal bir silah kullanıyor ve kalkanı var. Slayer, Atakırımız. Berserker yine Atakırımız ancak baltasını ağır kullanmasına rağmen vurduğunda gerçekten yüksek demeçler verebilen bir sınıf. Sorcerer büyücümüz, Archer ve Mystic. Gördüğünüz gibi bu da Priest. Ben neyi seçsem Archer seçerek devam edeyim. Archer TERA Online'da gerçekten çok güzel işlenmiş bir sınıf. En az diğer sınıflar kadar güzel işlenmiş ki bence Archer daha bir hoş duruyor. Şöyle next diyerek devam edelim ve şu anda karakter yaratma ekranındayım. Gayet ayrıntılı bir karakter yaratma menüsü var. Şu şekilde yaklaşarak ayrıntılı görelim. Bu çok güzelmiş gerçekten. Şöyle ilerleyelim. Gördüğünüz gibi grafikler gayet güzel, çizimler çok hoş. Özellikle dokular TERA Online'da çok güzel işlenmiş.
O tam şey oldu. Gergedan boynuzu gibi oldu. Acayip durdu. Bu hiç yakışmadı. Erkek açsaydım yakışırdı belki. Boynuz çeşitleri bile değişiyor. Bir sürü boynuz çeşidi var. Şunu alalım biz yine. Bunu zaten gözüme kestirmiştim. Biraz daha ayrıntıya inelim. Saçları ayarlıyoruz. Saçlarla beraber boynuzlar da değişiyor. Oo. Bu gerçekten güzel yani. Bu gerçekten güzelmiş. Bu renk de çok hoş oldu. Şöyle biraz yüz ayrıntısına inelim. Burada kabaca seçtikten sonra teker teker gözün, ağzın, burunun, kulağın ayrıntısına, hatta elmacık kemiklerine kadar inebiliyoruz. Orada hiçbir sıkıntı yok yani. Makyaj ayarlarını seçeyim. Bir kadın için makyaj çok önemli. Bu olmadı ya. Kaşları bile yok. O göz rengi acayip oldu. Kedi gibi oldu. Bence böyle çok hoş oldu. Evet, şimdi ayrıntıya iniyorum. Kaşlar, kaş alnının büyüklüğünü ayarlıyorum burada. Elmacık kemikleri, çene, daraltalım biraz. Çok geniş olmasın, daraltalım biraz. Çok da uzun olmasın. Bu şekilde bence gayet tatlı bir karakter oldu. Gözler. Oo! Şöyle yapalım. Ay, gözler kapandı. Gözü kapalı okçu. Şöyle büyük olsun gözleri. Elin ırkı kadar tatlı olsun. Biraz aşağı aldık. Yok. Eyvah, bunun ayarını bozdum. Tutturma da tutturamam şimdi. Evet, şöyle biraz. Gayet ayrıntıya inebiliyorum. Güzel bence. Kaş yüksekliği. Kaşlar biraz inik olsun böyle. Kızgın dursun. Burun. Buruna çok dokunmak istemiyorum. Bozuldu mu bozuluyor gerçekten. Hiçbir oyunda toparlayamıyorum burunu. Acaba genişliği mi veriyoruz? Ne yapıyoruz? Ha, bence böyle gayet tatlı oldu. Hiç bulaşmayalım bence. Ağız. O ata benzedi. Ha, şu anda öpücük yolluyoruz bütün AliveinGames ailesine. Şöyle biraz daha inceltirsek. Ha, şöyle. Evet, şu anda bütün AliveinGames ailesine öpücük yolladık. Şimdi normal dönebiliriz. Şöyle biraz gülümsüyormuş gibi mi yapsak? Ve çok mu tatlı oldun? Ne yaptın sen? Evet, bir ön görünüş olarak kıyafetlerin ön görünüşünü görebiliriz şuradan. Şöyle. Ve Spider-Woman. Ve örümcek ağına benzer tema işlenmiş. Gayet güzel bir kıyafet. Bu da böyle etkileyici bir kıyafet. Ve diğer oyunlardan biraz farklı olarak karakterimin sesini ayarlıyorum. Biraz ben susayım.
Evet, çok sustum, bu kadar yeter. Bu şekilde karakterim sesini de ayarladım. Şimdi bir isim vereceğim. AliveinGames diyelim. Diyemiyoruz. Hemen almışlar. Milyon tane isim var. AliveinGames almışlar. Ok diyerek şöyle, evet. Alivin olarak karakterimi yarattım. Finish diyerek karakter yaratma işlemini bitirmiş oldum. Karakter yaratma ekranını bu şekilde tanıtmış olduk. Gayet ayrıntılı bir karakter yaratma ekranı var TERA Online'da. Şu anda karakterim slotuna geldi gördüğünüz gibi. Tıklayarak da giriş yapabiliyorum. Oyunun tutorial modunda şöyle bir güzellik tanımışlar oyuncuya. Hangi karakteri açarsanız o karakterin 20 level halini görüyorsunuz. Bu da tabii çok önemli bir şey çünkü karakterin biraz hani gelecekte ne olacağına dair bir fikir edinmiş oluyorsunuz. Bir denemiş oluyorsunuz. Bence her yeni karakter açtığınızda bu tutorial modunu deneyerek karakter hakkında biraz fikir sahibi olabilirsiniz. Tutorial atlamayı zıplamayı gösteriyor. Her oyunda olduğu gibi, genelde olduğu gibi. Dediğim gibi 20 level char vererek öyle bir güzellik yapmışlar. Diğer oyunlardan farklı olarak. Bunun dışında işte Raid gibi en son tutorial modunda bir boss keseceğiz. Ki boss da şu anda gözüktü. Şu boss'u keseceğiz. Ondan sonra tutorial bitecek. Bizi çok güzel bir adaya yollayacak. Yeşillik bir adaya yollayacak. Tutorial'daki karanlık atmosferin tam tersine yeşil çok güzel bir atmosferin olduğu bir adaya yollayacak. Şu gördüğümüz büyük ağacın altında olan bir ada. Şu gördüğümüz büyük ağacın altına gideceğiz. Yani bunun köküne gideceğiz diyebilirim. Hemen şu boss'u alt edeyim. Evet, şöyle hemen alt tuşuna basarak faremi aktif ettim. Şurada gördüğünüz vurduğum yaratığın canı. Bu barda da benim canım ve manam var. Hemen vurmaya devam edelim. Biraz skill kullanalım. Mesela skill'e basılı tuttuğumda şöyle daha güçlü vuruyor. Yalnız şöyle bir güzellik yapmışlar. İsterseniz basılı tutmayabilirsiniz. Yani illa basılı tutup onu beklemenize gerek yok mesela. Dolmadan da vuruyor. Tabii böyle biraz daha güçsüz oluyor. Bu arada herkesi yere düşürdü gördüğünüz gibi. Adamlar yerden kalkamadı. 150 canı kaldığına rağmen paramparça ediyor.
İnşallah bana gelmez diyoruz. Şöyle skill atalım. Okçuda alan vuran skill'ler var. Gayet güzel işlenmiş. Mesela skill'e basıyorsunuz, bütün düşmanları seçiyorsunuz ki zaten bütün düşmanlara geldi. Şu şekilde mesela hepsini seçiyorum. Skill'e bastığımda hepsinin kafasına birer tane ok düşüyor. Kullanması gayet zevkli. Şu şekil hoplayan, zıplayan skill'lerimiz de mevcut. Bu non-target oyunların olmazsa olmazı diyebilirim. Çünkü yani bir archer yanına adam yaklaştığında ondan uzaklaşması gerekir örneğin. Büyücüler de böyledir. Ya da yakın dövüş kullanıyorsanız bir archer'a yaklaşmanız için hızlı koşmanız gerekebilir. Ona göre skill'ler olmazsa olmazdır yani. Tera'da da gayet güzel işlenmiş bence bu sistem. Hemen şu boss'u keselim ve tutorial modunu bitirelim. Tutorial modunu kesinlikle tavsiye ediyorum, tekrar söyleyeyim. Karakterin ileriki halini görmek çok güzel bir özellik. Tera bunu oyuncuya tanımış. Gayet iyi bir güzellik yapmış. Şöyle biraz skill atalım. Evet, evet, evet. %3 canı kaldı. Şöyle biraz. Evet. Bu son skillim herhalde. Evet. Ve bitti. Evet, kolu koptu. Uf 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 uf. Kolları koptu. Ve paramparça. Gördüğünüz gibi NPC bana heal falan. Oo. Of, süper. Son derece güzel bir yaratık geldi. Bunu <laughs> öldürmeyiz inşallah. Gerçi öldürmüyoruz diye hatırlıyorum ama eyvah, can çıktı. Kesin öldüreceğiz. Biraz vuralım. Ha, demek ki öldürmeyecekmişiz. Ve tutorial modunu bitirdim. Şimdi bir adaya atacak bizi.
Our forces on the island of Dawn were wiped out, and Elion, the expedition leader, is missing in action.
Şimdi oyunun normal oynanışına geçelim. Evet, şu anda adaya geldik. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir atmosfer var. Ben birkaç görev yaptım. Şu anda ilerliyorum. İşte yaratıkları kesiyoruz. Gördüğünüz gibi geniş alanlar var. Non-target oyuna göre çok geniş bir alana sahip TERA Online. Ki bu harita 11 level'a kadar takılacağım bir harita. Bu arada 3 level oldum. 11 level'a kadar takılacağım bir harita. Yani çaylak haritası denebilir. Çok güzel bir ada burası. Süper bir atmosferi var. Şöyle bir ağaç var. Şu ağaç gerçekten beni büyüledi diyebilirim. Adanın her tarafından rahatlıkla gözükebiliyor. Ve gayet güzel çizilmiş. Süper. Buralarda işte ışınlanırken ata biniyoruz. Onun atla geçtiğimiz yerler var.
Zaten onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi knockdown oldu. Bu biraz şans meselesi. Yaratığa vurunca yere düşürme ihtimaliniz var. Aynı şekilde player'lar için de geçerli bu. İtemleri topluyorum hemen. Ve ilerleyeceğim. Biraz daha yaratık kesebilirim. Combat'ı gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu anda hiç skill'im olmadığı için düz vuruyorum. Tabi bu biraz daha eğlencesiz oluyor. Biraz daha sıkıcı oluyor. Bence yine de zevkli. Bazı yaratıklar grup halinde de olabiliyor. Mesela bir tanesine vuruyorsunuz, öbürü geliyor. Ki bunlar öyleydi galiba. Gerçi bunlar ezik, tek vuruşta ölüyorlar. Gördüğünüz gibi böyle güzel yaratık çizimleri var. Biraz vurayım. Şu anda yere mi düştün sen? Şu anda iki tane skillim var. Bir tanesi normal vurma ki buna skill denemez. Bir tanesi kendini geriye atma. Bu da yaratık yaklaşınca tabii işe yarıyor. Buna benzer skill'ler var oyunda. Her class'a ayrı ayrı. Biraz şöyle yaratık keselim. Yaratık geldi. Geriye atlıyorum. Tabii bunu PvP'de uygulamak biraz daha heyecanlı ve zor olacaktır gibime geliyor. Biraz da korkutuyor. Evet. Çok güzel bir karakter. Lülü şey. Lülü diyecektim ya. Lülü nereden çıktıysa. Ama çok tatlı. Gayet farklı bir ırk. Şöyle hemen görevi vereyim. Evet, bitirdim ben bu görevi. Hoş buldum.
You must need help. Let me show you what I've got. Always willing to lend my expertise.
Evet. Bir görev daha aldım. Hemen bu görevi de bitireceğim. Gördüğünüz gibi görevimin olduğu yaratığın üstünde, öldürmem gereken yaratığın üstünde şöyle bir ünlem işareti var. Bu da gayet kolaylık sağlamış bence. Evet, 5 tane keserek görevimi bitireceğim. Hemen seri seri kesiyorum. Evet, yürüyen NPC var. Şu yaratıktan bir tane daha kesmem lazım.
Siz niye geliyorsunuz? Evet, gördüğünüz gibi oku ıskalarsam yaratıktan herhangi bir can gitmiyor. Hasar yemiyor. Ha, niye kendini yere attıysa bu? Uykusu geldi yaratığın savaşırken. Neyse, görevi bitirdim zaten. 4 level oldum. Hemen görevimi vereceğim. İlk başta da level atlamak kolay tabi.
We're all in this together, eh?
Hemen 4 level oldum 5 dakika içinde.
For the Federation!
Evet, bu görevi de bitirmiş oldum.
You watch my back and I'll watch yours.
Evet. Görevleri de bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi başka bir NPC geldi. Hemen bunu da halledelim. Oyunda combat ve görev sistemi de bu şekilde ilerliyor. Bunu da göstermiş olduk. Evet, başka birisinin aslında bunları alamamam lazım. Aradan biraz zaman geçtiği için alabiliyorum herhalde. Combat sistemini bu şekilde tanıtmış olduk. Şimdi diğer tanıtımlara geçelim. Ve sıra geldi skill'leri tanıtmaya. Taktik Instructor diye bir NPC var. Bu NPC'ye konuştuğumuzda hemen şöyle bir görev varmış, bunu şey yapalım.
You want to be strong? Then practice more. Stay true to the deal you make.
Learn Skills diye bir buton var.
Watch your enemy.
Buna tıkladığınızda skill'leriniz, alabileceğiniz skill'ler gözüküyor.
Don't watch only your enemy.
Ama benim alabileceğim iki tane varmış. Gördüğünüz gibi bunlar böyle biraz parlak gözüküyor. Ben mesela şu skill'i alayım. Skill almak parayla. Hem level istiyor hem de para istiyor. Bunun dışında istediği bir şey yok. Level'ınıza uygun bir skill'i parayla alabilirsiniz ki parası da çok yüksek bir meblağ değil. Mesela ben şimdi kolaylıkla aldım iki tane skill'i.
You look relaxed. Let's fix that.
Evet, görevi de bitirmiş oldum bu arada. Ve skill'leri aldıktan sonra K tuşuna basarak gördüğünüz gibi böyle bir skill sayfamız var. Skill sayfamızı açıyoruz ve buradan tutarak istediğimiz bir yere çekebiliyoruz. Arrow Valley diyelim mesela. 1 ve 2'ye aldım ben. Hemen şimdi bir yaratığın yanına gideyim. Mesela 1'deki skillim böyle bir şeymiş. Mesela ikisini seçtim. Yukarıya doğru attım. İkisinin kafasında birer ok düştü. Mesela bu skillimi de şöyle basabilirim. Basılı tutunca daha çok vuran bir skill. Bu tip skill'ler TERA Online'da bolca var. Evet, skill'leri de bu şekilde almış oluyoruz. Hemen öbür yaratıklar da geldi tabii ki. Şöyle ikisini de seçtim. Gayet haz verici bir şekilde skill'lerimi aldım ve kullanıyorum. Skill'leri de böylece tanıtmış olduk. İlerleyen level'larda daha fazla skill alacaksınız ve hatta skill barınız yetmeyecek diyebilirim. TERA Online skill konusunda gerçekten geniş bir oyun bu arada, bunu da belirteyim.
Oyunda arayüzden biraz bahsetmek gerekirse sade ve güzel bir arayüz kullanılmış. Şu anda herhangi bir fare imleci yok. Non-target bir oyun olduğu için faremi çevirdiğimde direkt kamerada dönüyor. Alt tuşuna bastığımda farem bu şekilde aktif oluyor. Buradan istediğiniz bir arayüzü istediğiniz yere koyabilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz bu şekilde. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Profilinize bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet sade, güzel bir arayüz. Buradan itemlerinizi, kostümlerinizi görebilirsiniz. K tuşuna basarak aynı anda buradan tıklayarak skill'lerinizi görebilirsiniz, becerilerinizi görebilirsiniz. Görevlerinize bakabilirsiniz. Alan görevleri, guild görevleri, günlük görevler. Çantanıza bakabilirsiniz. Buradan istediğiniz itemi sağ tıklamak suretiyle giyebilirsiniz bu şekilde. Haritanıza bakabilirsiniz. Küçük harita şu anda kapattım. Ve büyük harita var bu şekilde. Buradan istediğinize tıklayarak ayrıntıya inebilirsiniz. Zoom out diyerek geri dönebilirsiniz. Activity menüde craft yapabilirsiniz. Achievement'larınıza bakabilirsiniz. Enchant yapabilirsiniz. Burada politika sistemine bakabilirsiniz. Oyunda şöyle bir politika sistemi var. Her bölgenin bir yetkilisi var. Bu yetkililer oyuncular tarafından seçiliyor. Bu yetkili olan kişilerin şöyle söyleyeyim, özel bineklerine kadar her şeyleri gayet güzel denebilir. Buradan bölgelere tıklayarak yetkililerini görebilirsiniz. Kaç kişinin desteklediğini de görebilirsiniz. Buradan view diyerek kendi konuşmalarını, kendi yazılarını görebilirsiniz. Bu yetkililerin ne hani özellikleri var diye soracak olursanız şöyle özellikleri var. Craft NPC'si ekleyebilme gibi, PK alanı yaratma gibi, vergileri ayarlama gibi önemli görevleri var. Ayrıca bunların yapmaları gereken günlük görevleri de var. Bu görevleri yapmazlarsa eksi puan alıyorlar. Bunları da böyle belirtelim. Sosyal menü var. Buradan guildinize, arkadaşlarınıza ulaşabilirsiniz. Deathmatch yapabilirsiniz. Guildlere bakabilirsiniz. Ve en sonunda sistem menü var. Çıkış yapabilirsiniz. Ayarları ayarlayabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi tuşlar, yardım ve kanal değiştirme olayı var. Her server için bakalım. 4 farklı kanal varmış. Pardon, 3 farklı kanal varmış her server için. Buradan kanalınızı değiştirebilirsiniz. Bu arada bunu da göstermiş olduk. Gördüğünüz gibi taş kazabiliyorum. Ve Cremetal Ore aldım. 2 tane. Arayüzde böyle göstermiş olduk. Politik sistemi de anlatmış olduk.